Merhaba arkadaşlar, 6. denemenin çözümüyle çözümlerimize devam ediyoruz. Bir duyu organı sorusu, bir göz sorusu ve çözümlerimize başladım. Aşağıdaki şekilde bir görme kusuru olayı gösterilmiştir. Şimdi kalın kenarlı mercekle tedavi ediliyor. Peki kusurlu gözde ne yaptı? Kalın kenarlı mercek tedavi etti. Kalın kenarlı mercek nerede kullanılıyor arkadaşlar? Miyop göz kusurunda kullanılıyor, unutma. Peki miyop göz kusurunda ne oluyor? Miyop göz kusurunda göz normalden daha uzun veya mercek kırıcılığı fazla olduğu için görüntü öne düşüyor. Bunu düzeltebilmek için de önüne kalın kenarlı mercek kullanıyorlar. O zaman miyop göz kusurudur. Doğru. Görüntü retinanın önüne düşer. Kalın kenarlı mercek dağıtarak kırdığı için sonra ince kenarlı mercekte toplandığında görüntü düşmesi gereken yere düşüyor. Doğru. Yakını değil, neyi göremiyorlar? Uzağı net göremiyorlar. Miyop göz kusuruna sahip olanlar uzağı net göremezler. Burası yanlış oldu. Cevabımız 1-2. C seçeneğinde doğru olarak verilmiştir arkadaşlar. Aşağıda insan vücudunda bulunan bazı hormonlara ait açıklamalar verilmiştir. Açıklamalara göre hormonlarla ilgili olarak. Şimdi LH kadınlarda yumurtalıkta oluşan ikinci oositin yumurta kanalına geçmesini sağladı. Erkeklerde de testosteron üretimini ve sperm üretimini sağladı. Yani aynı hormon farklı kişilerde, farklı cinsiyetlerde farklı etkilere sebep oldu. TSH tiroid bezini, başka bir hormon üreten bezi uyardı. Progesteron uterusun kalınlaşmasını sağladı. Plasenta ve yumurtalıktan salgılandı. İki farklı yerden aynı hormon üretilebiliyor. Dikkat et, progesteron hormonu. Glukagon kan şekerini artırırken insülin de kan şekerini düşürdü. Buna göre bazı hormon çiftleri zıt yönde etki gösterir. Yani antagonist etki gösterir. Hocam örneği insülin glikagon. Doğru. Bir hormon başka bir endokrin bezi uyarabilir mi? TSH tiroid bezini uyardı. Demek ki tiroid uyarıcı hormon zaten adı üstünde TSH'ın başka bir endokrin bezi uyarabiliyor. Doğru. Aynı hormon hem erkek hem de dişi üreme sistemi etkili olabilir. LH dişi üreme sisteminde de erkek üreme sisteminde de etkili oldu. Doğru. Bazı hormonlar birden fazla yapıdan salgılanabilir. Progesteron hormonu hem normalde yumurtalıktaki korpus luteum'dan hem de hamilelik sırasında plasentadan üretilebiliyor. O zaman burası da doğru. Cevabımız ne oldu? 1, 2, 3, 4 E seçeneği doğru olarak verilmiş. Üçüncü sorunun çözümüyle devam ediyorum. Aşağıda sinir hücreleri ile kas hücrelerinin bir araya gelerek oluşturduğu motor uç plaklar verilmiş. Yani motor nöron kas hücresini uyardı. Buraya da motor uç plak deniyor. Buradaki uyarı iletimi nasıl? Kimyasal bir iletimden bahsedeceğiz. Motor nöron kası uyaracak, kasta da kasılma gerçekleşecek. Gerçekleşme sırası diyor. O zaman bir kere motor uç plaktan, yani motor nöron kimyasal madde olarak asetilkolin salgılayacak. Doğru. Buraya ufak bir virgül koydum. Asetilkolin çizgili kasların kasılmasını sağlarken kalp kasında kasılma ritmini yavaşlatır. Kalp kasının kasılma hızını yavaşlatır, unutma. 1.
Arkasından kas hücresinde kalsiyum iyonları sitoplazmaya geçti. Bunun üzerine de ATP az aktifleşti, kasılma gerçekleşti. Aktin iplikler miyozin iplikler üzerinde kaydı. Kas proteinleri birbirlerinin üzerinde kaydı. Cevabımız 1, 2, 3 şeklinde verilmeli. A seçeneğinde doğru olarak verilmiştir. Dördüncü sorunun çözümüyle devam ediyorum. İnsanda kalbin sol karıncığında hemen bir kalp çizelim. Şöyle bir küçük göstermek için çizdik. Sol karıncık nasıl kan var? Temiz kan var. Çıktı. Aorta gidiyor ve sağ kulakçığa gelinceye kadar hangilerinden geçmek zorunda değildir? Beyinden geçmek zorunda değil. Neden? Belki de mideye gitti aşağı. Peki akciğerden geçmek zorunda mı? İlgisi yok. Akciğere genellikle küçük kan dolaşımından bahsediyoruz. Tamam, burada bronşiyal arter de var. Hani akciğere giden temiz kan da var ama buradan bahsetmiyoruz çünkü geçmek zorunda değildir diyor. Karaciğerden geçmek zorunda değil, böbrekten de geçmek zorunda değil. Örneğin buradan sol karıncıktan çıkan kan işte nereye gitsin? Ayağındaki damara gitsin, dönüp tekrar sağ kulakçığa gelebilir. Bunların hiçbirinden geçmek zorunda değildir. Cevabımız bu nedenle E seçeneği 1, 2, 3, 4 seçeneği olur. Beşinci sorudayız. Aşağıda sağlıklı bir insan böbreğine ait nefron şekli gösterilmiştir. Burada bir numara ne arkadaşlar? Bowman kapsülü. Glomerulus'tan süzülen maddeler Bowman kapsülüne geçiyor. 2. Proksimal tüp. 3. Henle kulpu. 4. Distal tüp. 5. İdrar toplama kanalı. Ben isimlerini bir yazayım dedim. Şimdi buna göre glikoz ve amino asitin tamamı nereden geri emilir? Arkadaşlar glikoz, amino asit gibi organik besinlerin tamamı 2 numaralı proksimal tüpten geri emilmek zorundadır. O zaman cevabımız yalnız 2 yani B seçeneği olur. Altıncı sorumuzdayız. Bir bölgeye farklı yollarla gelip yerleşen, doğal düşmanları olmayan, ortamda hızlı bir şekilde üreyerek komünitedeki yerli türleri baskılayarak komünitenin yapısını bozabilen türlere istilacı tür denir. Buna göre aslan balığı Akdeniz'e yerleşen ve balon balığı yine Akdeniz ve Ege Denizi'ne görülen bu balık türleri birer istilacı türlerdir. Peki istilacı türler ekosistemdeki endemik türlerin yok olmasına neden olabilir? Evet. Yerel ırklara, yerel türlere zarar verebilir mi buradaki türler? Evet. Peki besin zincirinde aksamalara neden olabilir mi? Çünkü çok hızlı tüketici oldukları için diğer bütün canlılara zarar verdiklerinden dolayı besin zincirinde, ekosistemin doğal döngüsünde zarar verebilirler. Doğru. Ekonomik zararlara da bu şekilde neden olmuş olabilirler. Cevabımız E seçeneğidir. Yedinci sorunun çözümüyle devam ediyorum. X, Y, Z popülasyonlarının hayatta kalma eğrileri verilmiş. Bakın şimdi X popülasyonunda ne yapıyor? Genç nüfus gençken ve erginken çok fazla ölmüyor. Sadece yaşlılığa bağlı ölümden bahsediyoruz. Birçok memelide bu durum bu şekildedir. Örnek insan.
İnsanlarda çocukluk çağında, yetişkinlik çağında ölüm oranı azdır. Yaşlanmaya bağlı ölüm oranı daha fazladır. Birçok memelide de bu şekildedir. Hayatta kalan canlı sayısı böyle sabit bir şekilde azaldığını görüyorsunuz arkadaşlar. Bunlar genellikle ya kuş ya da sürüngenlerdir. O zaman kuş ve bazı kemirgenler demiş olur. Yani sürüngenlerden bahsedebilir. İşte kemirgen dediği fareden falan da bazen olabiliyor. Peki hayatta kalan canlı sayısı yavruyken çok hızlı şekilde azalıp sonra yavaş yavaş hani yaşlı sayısı çok az kalan onlar hayatta kalıyorsa bunlar da omurgasızlar, bir de balık ve kurbağalar arkadaşlar. Çok sayıda yumurta bırakırlar. Yavruların büyük bir çoğunluğu diğer canlılara yem olur, besin olarak tüketilirler. Kalan sayısı, yaşlı sayısı çok azdır. Yetişkinliğe ulaşan, ergenliğe, erginliğe ulaşan sayı çok azdır. O zaman X, Y, Z şeklinde gidecek zaten sıralamamız. B seçeneğinde doğru olarak verilmiş oldu. 8. sorudayız. Santral dogma olayı verilmiş. Şimdi öncelikle şunu soralım. Bir numaralı olay ne arkadaşlar? Replikasyon, DNA'nın kendine eşlemesi. 2 numaralı olay DNA'dan RNA sentezi, transkripsiyon. 3 numaralı olay ise translasyon, yani polipeptit sentezi. Buna göre birinci olay gerçekleşirken DNA'dan yeni bir DNA sentezi yapılırken, hatırla yarı korunumlu eşlenme, deoksiribonükleotit sayısı azalır. Yeni bir DNA oluşumunda doğru. Birinci olay ile ikinci olay ökaryot hücrelerde aynı kısımda. Hocam nerede? Çekirdekte gerçekleşir. DNA nerede? Çekirdekte. O zaman DNA'dan yeni bir DNA üretilmesi ve DNA'dan RNA sentezi çekirdekte DNA'nın bulunduğu yerde gerçekleşir. Doğru. İkinci ve üçüncü olayda amino asit harcanır. Üçte protein sentezi harcanır. Doğru. Ama ikinci olay RNA sentezi. İkinci olay RNA sentezi. O zaman RNA nelerden oluşuyor? Nükleotitlerden, azotlu organik baz, şeker ve fosfatlardan oluşuyor. O zaman nükleotit azalır. Mesela adenin azalır, urasil azalır, guanin azalır, sitozin azalır, riboz şekeri azalır, fosfat azalır. Ama RNA'nın yapısında amino asit yok ki. Amino asitlerin birleşmesini sağlıyor RNA, polipeptit sentezini görev alıyor. Ama yapısında amino asit yok. O zaman cevabı bulduk. C. İkinci olay. Hatta ikinci olay demeyelim. Tüm olaylarda 1, 2, 3 numaralı olayların hepsinde ATP harcanır. Çünkü üçü de yapım, dehidrasyon sentezi tepkimesidir. Dolayısıyla da ATP harcanır. Üçüncü olayda rRNA görev yapar. Sadece rRNA değil, hem mRNA hem tRNA hem de rRNA protein sentezinde görev yapar arkadaşlar. Cevabımız C seçeneği oldu. Dokuzuncu sorumuz bir gen klonlama, yani işte rekombinant DNA teknolojisi, biyoteknoloji sorusu. Buna göre hangisi doğrudur? Bakteri plazmiti ile klonlanacak gen, burada kesim olayı arkadaşlar 2 numarayla gösterilen yer restriksiyon enzimiyle, restriksiyon endonükleaz enzimiyle gerçekleşir. Doğru.
Rekombinant DNA üretiminde DNA ligaz görev alır. Nerede görev alır? Yapıştırma sırasında, yani kopyalanacak geni taşıyıcı DNA'ya yapıştırırken ligaz enzimi görev alır. Doğru. Bakteriler uygun ortamda çoğalır ve gene ait ürün, örneğin bir insülin proteini ürettiniz, bir işte STH hormonu ürettirdiniz, bakterilerden elde edilir. Bunu ilaç sektörü mesela kullanabilir, tıbbi sektörlerde kullanılabilir. O zaman cevabımız 1, 2, 3 E seçeneği oldu. Sırada 10. sorumuz var. Aşağıda bazı besinlerin hücresel solunumda yıkım tepkimeleri verilmiş buna göre. Şimdi hangileri değişiklik olabilir diyor. Kullanılan besin çeşidine bağlı olarak karbonhidrat, yağ, protein kullandı. Son ürün çeşidi bak. Amino asitler kullanıldığında ne oldu? Amonyak da açığa çıkabildi. O zaman son ürün çeşidi değişebilir. Kazanılan ATP sayısı. TYT konularında hatırla. En çok enerjiyi kim veriyor? Yağlar veriyor. O zaman yağlar parçalandığında daha çok ATP çıkıyor. Doğru. ETS elemanlarının dizilişi. Hayır, mitokondride ETS elemanlarının dizilişi değişmez arkadaşlar. Neye göre dizilirler? Bir de onu hatırlayalım. Elektron ilgilerine göre. Elektronu en çok isteyen en sondadır. Bu nedenle ETS'ye elektron aktarıldığında ETS elemanı önce indirgenir, sonra yükseltgenmiş olarak kalır. Bu nedenle ETS elemanlarının herhangi bir diziliş farkı yoktur kullanılan besin çeşidinde. Cevabımız ne oldu? 1, 2, D seçeneği oldu. 11. sorumuz bir fotosentez sorusu. Arkadaşlar fotosentezde hangisi ışığa bağımlı, hangisi ışıktan bağımsız tepkimeler dediği zaman sizden ricam şu iki küçük dikdörtgeni çiz. Yukarıya ışığa bağımlı yaz. Işığa bağımlı, yani ışık gerekiyor. Burası da ışıktan bağımsız. Neydi bunun diğer adı? Calvin döngüsü. Peki şimdi ışığa bağımlıda ne oluyor? 1. Su tüketiliyor. Suyun yapısındaki oksijen atmosfere veriliyor. Suyun hidrojenleri ve elektronu NADPH'ın indirgenmesinde kullanılıyor. Işığa bağımlı tepkimede ATP fotofosforilasyonla üretiliyor. Işıktan bağımsız tepkimede, diğer adı da karbon tutmadır bunun. Karbondioksit tüketiliyor. Organik besin üretiliyor. O zaman şimdi soruyu çözmek bizim için çocuk oyuncağı. Karbondioksit tüketimi nerede? Işıktan bağımsız. Biri buraya aldık. Suyun harcanması, suyun fotolize uğraması ışığa bağımlı. Enzimler her ikisinde de görev alır. ATP'nin üretilmesi nerede? Işığa bağımlı tepkimelerde. NADPH'ın yükseltgenmesi, bakın indirgenme olayı ışığa bağımlı da, yükseltgenmesi ışıktan bağımsız da. Onu da buraya aldım. 2, 3, 4 ışığa bağımlı, 1, 3, 5 ışıktan bağımsız. Cevabımız B seçeneği oldu.
Sırada 12. soru var. Sabah erken saatlerde yaprak uçlarında çiğ tanesi gibi görülen su damlacıklarının oluşumunda dikkat, kök basıncı etkilidir. Bu damlacıklar çiğ değildir. Bu damlacıklar su ve minerallerin kök basıncı etkisiyle yaprak kenarlarında bulunur. Yani şöyle diyor, bir yaprağın, şöyle çizelim düzgün olsun. Yaprağın kenarında bazen özellikle nemli havalarda şöyle bir su damlası birikir. Bu olaya arkadaşlar gutasyon denir ve yaprakların kenarlarındaki hidatot kanallarından gelen suyun birikmesi şeklinde gerçekleşir. O zaman ksilemle bağlantılı hidatotlardan gutasyon, diğer adıyla da damlama olayıyla dışarı atılmasıdır suyun. Su sadece su olarak değil, sıvı su artı mineral şeklinde atılır. Mesela stomadan farkı budur. Stomalardan sadece su atılır ve buhar halinde atılır. Hidatotlardan su, sıvı artı içinde çözülmüş minerallerle sıvı halde atılır. Cevabımız bu durumda B seçeneğidir. 13. ve son sorudayız. Koleoptil fideleriyle ilgili bir deney yapılmış. Eğer tek yönlü ışık verirsek ne yapıyor? Kimde yönelme olur, kimde yönelme olmaz ona bakıyoruz. Mesela normalde bir bitkiyi bırakırsak yönelme oluyormuş tek yönlü ışık verildiğinde. Burada ucunu kesmiş, yönelme olmamış. Ucunu ışık geçirmeyen bir cisimle kapattığında yine yönelme olmamış. Eğer mika koyarsak, bakın oksin burada biriktiğinden dolayı daha fazla büyütecek. Yani şöyle gözünün önüne canlandır. Oksin burada birikirse ne olur? Bu taraf daha çok büyür ve bu nedenle de yönelme gerçekleşir. İşte mika koydu, tek yönlü ışık verdi ama tamamen koyduğu için yönelme olmuyor gibi. Agar koyduğunda neden yönelme oluyor? Agar oksinin difüzyonuna izin veriyor. Oksin geçirir diye de notumu aldım. Bu deneyleri görmüşsünüzdür. Peki bu deneylere göre yönelme oksinin asimetrik dağılımından kaynaklanır. Oksin ışığın olmadığı yerde daha çok biriktiği için yönelmeyi sağlar. Doğru. Oksin ışığın olmadığı tarafta daha fazla birikir dedik zaten. Koleoptilin ucu ışık algılayacak bir yapıdadır. Evet bakın ışık koleoptilin ucundan salgılandığı için, daha doğrusu ışık koleoptilin ucundan algılandığı için zaten yönelme uç bölgesinde oluyor. O zaman burası da doğru. Cevabımız 1, 2, 3 E seçeneği oldu.